Kardeşlerim selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Ne örüyorsunuz agalarım? Umarım ki iyisiniz. Bir sürü kovalarımız orada, balıklarımız orada. Balıkların artık o video bu video balıkları şuraya geçireceğiz. Arkadaşlar normalde biz bunları dün geçirecektik. Arkadaşlarımı buraya toplamıştım. Hep beraber heyecanlı ve zevkli bir şekilde biz bunları şuraya geçirip videosunu çekecektik. Ama ve lakin olmadı. Arkadaşlar neden? Ya biz şu ısıtıcıyı arkadaşlar şuraya koyduk, çalıştırdık. Bana mısın demedi. Ama acaba biz orada şöyle bir hata mı yaptık da diye de düşünüyorum. Niye diyeceksiniz? Arkadaşlar o 200 watt bir ısıtıcıydı. Ben buraya koydum ve iç motoru çalıştırmamıştım. Acaba diyorum biz iç motoru çalıştırmadığımız için su çevrilmedi de o yüzden mi akvaryum ısınmadı? O da bir ayrı konuydu. Dün akvaryumu ısıtamadık. Ondan sonra ben arkadaşlar arkada iki tane ısıtıcı buldum. Arkadaşlar basıldık, Kazım Aga da geldi. Ben arkada iki tane ısıtıcı buldum. Onları taktım. İki tanesinin gücü kuvvetiyle ancak bu akvaryum 21 dereceye geldi. İnanıyor musunuz? Ve şu anda onlar harıl harıl da çalışıyorlar. Bu bizim için biraz da iyi değil. Elektrik faturası kol gibi girecek. O da ayrı konu. Yarın Kazım Aga'yla bir toptancıya gideceğiz. Isıtıcı getireceğiz dükkana. Isıtıcımız yok. İnşallah ki buluruz, yoksa büyük problem.
Sana da güzel bir ısıtıcı alak.
Kanka bana da ısıtıcı lazım. Yani bizim var ya buraya ya 300 watt en aşağı bir ısıtıcı lazım ki arkadaşlar 200 watt olduğu zaman sürekli çalışıyor çünkü. Biz bunu 300 watt'a çevireceğiz. Şu anda iki tanesini çalıştıraraktan akvaryumu 21 dereceye getirmişiz. Orayı kontrol ettim. Orası da 21 derece. Bir de arkadaşlar şöyle bir mevzu da var. Acaba diyoruz Yunusları biz burada mı bıraksak? Ha büyük Yunus'u şuraya bir geçireceğim de arkadaşlar. Ya bilmiyorum, sanki bir yerden Yunus getireceğim gibi de duruyor. Ama bakacağız duruma arkadaşlar. Ben de kararsızım.
Dursun bence. Bence dursun.
Büyük Yunuslardan mı dursun?
He. Onlar birbirine vurmaz zaten. Tek erkek var kanki.
O akvaryumda mı kalsınlar diyorsun? Ya ben o erkeği de var ya şurada görmek istiyordum ama biliyor musun?
Tek erkek var.
Hani onun...
İyi de kanki şimdi Kraseki erkeğim var. Şeyin diğer büyük Kraseki erkeğim var. Bunlar birbirine vurursa yıkmak için uğraşırlar bunlar.
Değil mi? O zaman arkadaşlar Kazım Aga'yı dinleyelim. Hakikaten ben istiyordum ki o Yunus'u, şu kafalı Yunus'umuzu.
Baksana şuna, Yunus'la aynı boyutta anasını satayım.
Değil mi kanki? Abi o zaman ne yapalım? Yunuslarımız burada kalsın. Diğer balıkları kovalara koyalım. Zaten iki akvaryumda ısısı tam olarak aynı. Yani yalandan bir aşlamayla ben balıkları yan tarafa geçireceğim. Bir de metilen sıkacağız. Ha ne olur? Ben bugün buraya bir de dip çekerim abi. Tamam mı? Dip çekerim. Suyu yarıya indiririm. Tekrardan su basarım. Çünkü o su gerçekten nane yemiş durumda. Ondan sonra burada yavrularımız yine takılıyor. Onun dışında Yunus'la alakalı bir briefing de aldım. Abi dediler Yunus çabuk ölüyor. Benim Yunus üreten arkadaşlarım da var biliyorsunuz. Onlardan yavru getirip sizlere satıyoruz. Abi dikkat ederseniz Yunus'un yavrusu yumurtası çok küçük diğer yavrulara göre. Abi dedi büyük yavruluklarda dedi, büyük akvaryumlarda yavrusu ölüyor dedi. Ben de zamanında çok öldürmüştüm hakikaten. O yüzden onları yavruluğa koyacağız ama bu yavruluğa koymayacağız. Bunlar çıktığı zaman bunların benim tül yavruluklar vardı ya şu küçük olanlardan. O şimdi arkadadır, onu bulamayız. Onlara koyacağım arkadaşlar. Özellikle bir şeyler deneyeceğiz. Yani Yunus'u yapasımız var. O zaman Kazım Ağa'nın dediği gibi yapalım, tamam mı? Yunuslarımız orada dursun. Ama sana bir şey söyleyeyim mi Kazım? Bu bir milat olur. Eğer Yunuslara ben akvaryumu açarsam, yani şunu derim kendime. 4 tane Yunus'u akvaryumu açıyorum, Yunus getirelim derim.
Yo, onu zaten mecbur yapacağız.
O zaman da <laughs> mecbur yapacağız gibi bir şey oluyor.
Yani bir dört dişi bir erkek daha iyi olur.
Değil mi? Ama iyisinden bulalım getirelim madem öyle.
Toplam 8. 8, 2 de erkek 10.
Vallahi arkadaşlar bilmiyorum, o zaman Kazım dediği gibi yapalım. Bilmiyorum artık devamı nasıl gelir ama bu akvaryum Yunus olsun.
Ama dişiler gibi Yunus olması lazım. Kafası iyi olması lazım.
Evet, dişlerin bayağı iyi olması lazım kafalarının. Arkadaşlar ayarı vereceğim, gerekeni yapacağız. Şimdi şöyle bir mevzu var. O zaman bu akvaryum hafiflediği zaman Kazım'ın Yunus'u da var burada şimdi. Ondan sonra bizim bir abinin Yunus'u da var. Fatih'in Yunus'larını biz dün akşam verdik arkadaşlar. Akvaryum biraz hafiflesin diye açıkçası. Ondan sonracıma nasıl?
Gene de faydası olmadı. <laughs> Gene de faydası olmadı.
Vallahi gene de bir faydası olmadı. Yine karabalıktayız yani. Agalarım ben ne yapayım biliyor musunuz? Ufaktan yakalamaya başlayayım. 4 kovaya koyacağım. Ondan sonra bir aşlamayla ondan sonra balıklarımızı akvaryuma geçireceğiz.
Sen onları yakala. Ben de bir dip çekimi yapayım, temizleyeyim.
Kanka ondan sonra şuraya bizim bir küp müp de yapmamız lazım.
Küplerimizi alalım. Bir tane küp bıraksak yeter buraya mavi erkeğe.
Aynen öyle kanka. Bir tane aşk küpü bıraksak. Arkadaşlar cikletin küpü aşk küpüdür. Bakın ben şuraya koymuşum ya. O öyle bir küp olmaz. Neden biliyor musunuz? Bak şu tarafı delik, şu tarafı delik. Buradan çiftleşseler oradan birisi gelip bozuyor. Ama aşk küplerinde böyle bir şey olmuyor. O yüzden abi cikletin küpü aşk küpüdür arkadaşlar.
Erkek kapıyı tutuyor zaten.
Bakın bu ciklet, oğlum bu ne lan? Allah çarpsın.
Ben şeker, çay içiyorum ya kardeşim.
<laughs> Allah çarpsın, şoka girdim.
<laughs> Genel oraya koydum bak.
Arkadaşlar ne var abi orada bir bak şuradaki küp. Mesela şunlar arkadaşlar cikletin dekoratif küpüdür, tamam mı? Ha bu işinde yavru yapmıyorlar mı? Yapıyorlar ama abi en iyisi aşk küpüdür.
Genellikle ama zebra.
Evet. Ya en iyisi aşk küpüdür.
Genellikle zebra. Hatırlıyor musun? Benimkinde de vardı. Bende de vardı öyle.
Evet. Ya vallahi arkadaşlar kesinlikle kanka dün yarın gideceğimiz yerde Green Terror de varmış.
Zebra içinde yapıyor. Ona bakarız olmaz.
Bir gidelim bir bakalım. Eğer orada yok, verme.
İstifa vereyim mi lan hemen? Vallahi bak beni gaza getirme, istifa vereyim.
<laughs> Verme verme reis. Arkadaşlar o zaman ben şu balıkları bir yakalamaya ıktan başlayayım. Çünkü işimiz çok... Gerçi şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada balık var ya, o kadar rahat yakalanıyor ki anlatamam size. Ama toplantıya yarın gideceğiz ya. Varsa şöyle gerçekten hani acayip büyük bir kepçe almamız lazım.
Yani büyük bir kepçe almamız lazım, o artık seliyor.
Gerçekten, çünkü ben burada arkadaşlar perişan oluyorum. Zamanında birisi benden mavi prenses istemişti buradan. Abi dedim erkek kalmış hep.
Bir tane video var ya, adam tam koca şeyle daldırıyor kepçe gibi alıyor.
Herhalde öyle olacak kanka. Yani ben buradan
Buradan sallayacaksın, direkt oradan tutabileceksin yani en başta tutabileceksin.
öyle olmazsa işim çok zor. Abi ben buradan o zaman dişi vermediydim. Dedim ki adam abi kalmamıştım. Halbuki var, ben görüyorum ama yakalayamıyoruz.
Şöyle ince almayacağız değil mi?
Bu kepçe yakalayamıyor kanka.
Yo, yo, ince almayacağız. Geniş delikte alacağız ki su hareket etsin zaten.
Değil mi? Yoksa olmuyor. Arkadaşlar <laughs> çikolata verdiler bize. <laughs> Hani diyor ya şu köşede öpeyim de bir çikolata vereyim der gibi oldu.
Ama arkadaşlar onu kabul etmeyin.
Arkadaşlar kabul etmeyin, o köşede birisi öpeyim de çikolata vereyim diyormuş. Arkadaşlar biri geldi bize kandil çikolatası verdi. Teşekkür ederiz.
Aynı kandil. Ama bizim bunun deliklerini büyük almamız lazım ki su içinde rahat tutsun yani.
Valla işte aynen doğru söylüyorsun. Ayarı vereceğiz. Arkadaşlar ben şu balıkları bir yakalamaya başlayayım. İşimiz uzun.
Kabul etmeyin.
Kabul etmeyin. <laughs>
Çalış kardeşim hadi.
Benim sandalyeme oturdu.
<laughs>
Vallahi.
Arkadaşlar çekiyor mu? <laughs> Hala mı çekiyor? Oğlum çikolata yazma alınca konuşamıyorum ben.
<laughs>
Kanki baktım tam oturacağım, kovamı çaldım pislik. Arkadaşlar bizim de dostu. Sen şöyle mi geçsen reisim? Nasıl yapsan?
Ya bu kardeşim bir yerine oturtamadın ha. Geriye git biraz.
Heh. Şimdi daha nereye gitmezemek akvaryumun arkasından mı geçeyim?
Oğlum dişim ağrıdı, dişim ağrıdı lan.
Çikolata sana göre değil miymiş biraderim?
Vallahi değil hacı.
Sen ne anlarsın kardeşim?
Kandırdılar bizi.
Sen de o köşeden geçmeyeydin. Ne vardı yani?
Kandırdın oğlum bizi, şu köşede çikolata veriyorlar gitme dedin, benim elimden tuttun götürdün oraya.
Vay yavrum vay. Dün dönerci kardeşimizin bir tanesini attığı videoyu gördün mü? Adamın dibisin lan sen.
Ben sen yaptın sanıyorum lan, döner kesmeye gittin sandım ben.
Yok lan.
<laughs> Vallahi ben sen sandım.
<laughs> Bir dönerci planımız var ya hala.
Dedim işte onun taktiklerini mi öğreniyor?
Kazım diyor ki herhalde ajanlığa gitti. Arkadaşlar dostumuzun bir tanesi dönerci dükkanında çalışırken akşam da geç vakitte ha. Baktım bir video atmış bana, dönerini keserken beni izliyor. Adamın dibisin lan. Sana buradan tekrardan sevgi, saygı ve teşekkür gönderiyorum kardeşim. Şimdi agalarım,
Ben sen sandım ama.
ben mi sen? Yok kardeşim.
Dedim adam dönerci dükkanını açmış.
Bir ajan yeter.
Açmış dükkanı dedim, bizi burada çalıştırıyor.
Aa, bu bize ne ya kardeşim, batıyoruz ayağı yapıyor.
He.
Vallahi arkadaşlar bir tane niyetimiz var ama biraz daha zaman var gibi. Ama bunu elbet yapacağız yani.
Şu borçları bir bitirelim ama bir ay bir oturalım bir.
Kanka vallahi kıçımızın üstüne bir ay bir rahat oturalım değil mi?
<laughs>
Arkadaşlar çok borç ödedik la. Yemin ederim var ya.
Oğlum ödeyemiyoruz ki, sorun orada. Biz bir ödüyoruz 5 yükseliyor ama <laughs> satayım, ben anlamadım.
La hiç sorma la, 330 gram altın borcum vardı. Ödedim ödedim 70-75'e düştü. Ben ödüyorum altın artıyor. Ben ödüyorum Allah'tan miktarı azalıyor. Yani yoksa var ya yemin olsun parasal olarak aynı gidiyoruz ama miktar düşüyor. Nasıl oluyor ben de anlamadım. Yani altının miktarı düşüyor sayısı ama para aynı, borç aynı borç.
He, ama para aynı.
Ödüyoruz ödüyoruz sanki boşluğa döküyoruz. Ben anlamadım ki kardeşim.
3 kova mı yapacaksın?
Kanka 4 kova yapacağım gibi ya. İlk önce sularını yakalayalım. Suyu yakalamaz kolay. <laughs> Allah arkadaşlar suyu yakalayalım.
Suyu mu yakalaması kolay?
<laughs> Kardeşim yapacak bir şey yok. Borçlarımı hatırlattın bana şerefsiz.
Oğlum pompayla yapsana.
Arkadaşlar pompayla mı böyle daha hızlı kanka. Vallahi arkadaşlar o dükkanı aldık. O dükkanın bir borcu biteydi. Allah'ın izniyle, yoksa büyük sıçtık yani. <laughs> Dükkan mı bizi aldı?
Dükkanı biz mi aldık, altın aldığımız borçlar mı aldı belli değil.
<laughs> Vallahi ben de bilmiyorum. Bir 3,5 ay daha çalışacağız. 3,5 ay sonra düze çıkarız. Ondan sonra kardeşim şekim oluyor. <laughs> O saatten sonra. Şimdi agalarım şu batları artık yakalayalım. Kazım ağam bir şu kepçeyi vereceğim de bize.
Her işi ben yapıyorum arkadaş. Tonti'den daha çok çalıştırıyor bu beni.
<laughs> Selamlar.
Daha demin ne oldu? Grupta konuşuyoruz, tamam mı?
He.
İşte yerine adam bul, mangala falan gideceğiz falan dediler, tamam mı? Dedim yerime adam bulsam Mücahit'in oraya da bulmam <laughs> lazım.
<laughs> Çok iyiydi. Çok iyiydi vallahi çok iyiydi.
Niye dedi? Ben, hani parayı da az veriyorlar ya kanki şimdi bunlar. Ben de dedim ki, dedim bunlar az veriyorlar. Bir de dedim Mücahit'in orada çalışacak çocuk, yazık dedim yani. O mavinin ağzı da doluydu.
Adam
Kusturdun mu sen onu?
Yo. Ne mavisi la?
Mücahit. Arkada büyük anaç mavi var.
Ne diyorsun oğlum? Dur bakalım yakaladıklarıma da bakalım. <laughs> Ne yapayım?
Bak tüpün arkasında bak, ha çıktı.
Arkadaşlar.
Yok o değil.
Bu değil.
Büyüğüydü.
Allah arkadaşlar bilmiyorum ama.
Kalikoyu kusturacaksın mı? Aman kalikoyu demişim ya.
Kusturayım mı?
Avra Graseki.
Grashaki. Bir bakalım.
Onu kustur ya.
Kusturalım önce, şansımızı deneyelim.
Onu kustur, yumurtası olmuştu.
Çünkü rengi iyi gibiydi. Ne zaman oldu o? 3 gün oldu mu olay? 2 gün oldu lan.
He, 2 gün, bugün 3. gün işte.
O zaman kusturalım onu madem. O neydi oğlum?
<laughs>
Yunus muydun sen? Nasıl bir Grashakiymişsin lan?
Benim beyazlarım akıllı ya.
He? Kardeşim onlar benim olalı çok oldu.
Unut artık ha. <laughs>
Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. Yalnız hakikaten Yunus çok güzel bir balık ya. Vallahi çok güzel bir balık ya. Anam anam. Adam dün ne oldu biliyorsunuz mu? <laughs> Dün ne oldu? Bak anlatayım size. Allah çarpsın yine burada toplanmışız. Agalarla, abonelerle oturuyoruz. Ne yapacaktık?
Şunun ısıtıcısını ayarlıyorum.
Ha tamam. Isıtıcı takacaktık tamam mı şuraya? Ondan sonra ben orada yanlış fişi takmışım. Ben de buradan bakıyorum, fişi buradan takıyoruz tamam mı? Şurada da priz var. Kanka bir baktım prizden su geliyor. Ananı avradını, böyle bir şey yok. Priz suyu tükürüyor adamın üstüne doğru. Öyle fışık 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 fışık. Yani. Dedim ne oluyor dedim, hani duvar mı patladı? Duvardan su mu geliyor? Duvardan boru mu çıktı? Bir anda bir korktum, şöyle yaptım tamam mı? Şöyle şöyle bir saldırdım buraya. Hortumlar mortumlar hepsini kopardım aşağı. Niye kopardım ben dedim? Hortumdan su mu gelir? Ondan sonra meğerse benim şurada bir tepe motorum var ya kanka. O tepe motorunun fişini takmışım. O da duvara doğru suyu süzülmüş. Tabi duvarı ben o korkuyla görememişim tamam mı? Zannediyorum ki şeyden fışkırıyor su. Yemin ederim dün burada psikolojimiz bozuldu. Allah'tan da elektrik bizi çarpmadı. Yorumlarda birisi bir şey yazmış kanka. Büyük ihtimalle kötü niyetle yazdı ama ben iyi niyete yoruyorum. Şöyle yoruyorum. Adam bana şey yazmış. Ulan demiş adam özensiz. Adam demiş pasaklı. O adam babam herhalde lan. Ondan sonra adam demiş şöyle, adam demiş böyle. Ama demiş her işi de rast gidiyor. <laughs>
Neren pasaklı oğlum sen?
Ondan, kardeşim baba dün de bize. <laughs> Ondan sonra demiş ki bak dedi, aynı yoruma şunu da yazmış. Şimdi bu Japon yolladı ya demiş. O Japonlar da yaşar yazmış. Öyle bir şey yazdı yanlış hatırlamıyorsam.
Ama yaşıyor.
Yaşadı kanka.
<laughs>
<laughs> Allah çarpsın yaşadı. Yani gerçekten bazen çok kasmamak lazım.
Takdiri ilahi kardeşim, ne yapalım?
<laughs> Takdiriyle.
Biz mi öldürelim balığı yaşadı diye.
Yani yok kardeşim ama çok iyi sardım ya. Ben gideceğine emindim.
2 kat yaptın hacı.
Kanka 2 kat koli, 2 kat strafordan duvar yapmışım.
2 kat da poşet.
Yok poşeti bir yaptık. Ama yok.
O büyüktü la.
Kanka çok kalındı. Poşet belki 4-5 katlıydı.
Ondan sonra öyle sardı dedim. Hakikaten bayağı iyi sardım ya. O zaten Japonlar sağ salim gitmeseydi de.
Ama gitmemesi zaten şans olurdu kanki.
Ve gitmemesi zaten saçmalık olurdu değil mi?
Yani.
Arkadaşlar vatozların da iki tane vatoz rahmetli oldu. Bir tanesi sağ salim gitti. Ben de anlamadım.
Nasıl ha?
Valla vatozun biri kanka sağ salim gitti.
Büyük ihtimalle o yırttı kendini ya.
Bir kişiye.
Şey olmuş olabilir.
Valla kanka o kadar şeyler de olabilir. Ama vatoz daha göndermiyoruz. <laughs> Çünkü vatozumuz yok. Aa yarın gidelim de vatoz alalım. Dükkanda vatoz yok lan.
E şimdi sen green terror green terror dedin.
Aga'nın birisi de şeyi yazmış.
Ablaya söyleyeyim de borç versin bana. Kartını versin gidelim ona.
Benim şey çıkışımı versin mi diye. Ne diyor? Valla ondan sonra neydi ya?
Yok kanka. Hesap kartını versin.
Aga'nın birisi de şeyi yazmıştı. Kardeşim akvaryumların leş gibi bir sürü vatoz almıştın, ne oldu? Sattık kanka.
<laughs> Yani ne yapalım?
<laughs> Ama gitti ya. Gitti kardeşim.
Ahmet'in dediği gibi mal değerini buldu muydu gider hacı.
He, Ahmet diye bir arkadaşımız var. Bu adam memur kardeşim ama sanki tam bir esnaf yazı içerisinde. <laughs> Yani her duruma göre bir lafı var adamın ya. Şimdi o videoyu da izler kesin. Şimdi kanka şuraya bir tane Yunus atmışız, haberimiz yok.
He. Mal değerini buldu muydu gider.
Mal değerini buldu mu gidiyor. Bizi de kardeşim hep buluyor, anlamadık. <laughs> Yani satmayacağız dediğim şey ilk önce satılan şey oluyor.
Baba aklında Yunusları bana satmak var. Daha doğrusu eğer biri gelirse ona da satar yani.
Bir gel bir gel, acilen gel, acilen gel, acilen gel. Avratus kafasını plastiğe takmış, plastikle geziyor bak. Denizlere şişe atmayın kanka. Denizlere şişe atmayın. Bak görüyorsun değil mi? Adam müptezel gibi bak.
Çıktı oğlum.
Kendini deli etti. Bak böyle şeyler olabiliyor yani. Denizlere şişe atmayın. Oo dur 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 dur, hareket etme.
Çabuk kurtar beni. Kalkayım mı?
Kalk kalk. Kaldır götünü. Adam cama oturdu. Böyle bir şey yok lan. Adam cama oturdu.
Oğlum şey kaydı, ben ne yapayım?
Adam cama oturdu. Götün kesiliyordu Kazım. <laughs> Vallahi götün. Dur dur dur. Bir tane de imam arkadaşımız var. O imama da buradan selam gönderelim. İmam da geçen geldi, şimdi kepçeyi şeye koydum ya. Yere koydum ya. Diyor ki yo yo. Neydi? Ben böyle koyuyorum çok rahat bir şekilde, başımıza da bir şey gelmiyor ya kanka.
Hı.
O da dedi ki kanka benim poşetim yere değmesin dedi. Sonra kredi kartını poşetin içine koymuştu. Öyle değdirdi. Vallahi kanka beni çok şaşırttın ya. Gerçekten o kredi kartını o şekilde kullanman. Yani bunu gerçekten sebebini merak ediyorum kanka.
Videoyu çekmiyoruz. Mücahit çekmiyoruz.
Hı? Sen çekiyoruz lan ya.
Durdurmuşum lan.
Hep aynı yalanı yapma bize ya. Bir sefer iki sefer yedik de bir daha da olmaz. Kanka onun sebebini bir söyle ya. Vallahi hani niye o gün öyle yaptın? Vallahi ben merak ediyorum kanka. Kredi kartını tamam da o kadar da değil ya.
Demek ki pis adamsın oğlum. Pis adamsın kardeşim.
Vallahi kredi kartını kanka poşetin içine koymuştu, öyle değdirdi. Kendisi de dokunmuyordu.
Allah Allah.
Vallahi yani kanka bunu merak ediyorum. Bunu bana yaz.
Bence pis adamsın acaba ondan dolayı.
Ama var ya bir de bizim çok eski bir abonemiz ha. Çok sağlam bir abonemiz. Bu Yunuslarla ama beraber gittik ha.
O mavinin de ağzı dolu. He, şeyden gelen.
He he. Bu kadar örnek verdim. Artık sen kim olduğunu biliyorsun agam.
<laughs> Kraseke hopladı çıkacaktı.
<laughs> Bir yaz bize.
Yürüyecekti az daha.
Kardeşim dur ya, dur sakin ol ya.
Müco.
Heh.
Bir tane mavi var. Piponun o tarafta, onun da ağzı dolu herhalde abi.
Kanka vallahi bakacağız, eğer dolu olan varsa kusturalım.
Bir de saysana balıklarını, kaç tane var toplam.
Aa güzel say. Güzel fikir.
Arkadaşlar vallahi bilmiyorum ama balık yakalaması zaman alıyor ya kanka. Zaman alıyor. Şöyle biraz kayayım da.
Yalan konuşuyor.
Şunu satacağım ya.
Yalan konuşuyor. Balık yakalaması zaman alıyor falan.
Yine.
Bir ara bizim eve geliyordu balık kusturmaya.
Almıyor mu kardeş?
5 dakika sürmüyordu. Yakalıyordu, kusturuyordu, gidiyordu. Ne benim gitmem lazım.
<laughs> Benim eve gitmem lazım. Vallahi kanka bu akvaryumda çok... Az önceki attığım uğraşarken.
Oğlum ne zamandır gelmiyorsun daha Müco.
Kardeşim gelmiyorum. Niye diye bir sor bir.
Ne bir börek yapıp yiyoruz, ne bir çiğ köfte yoğuruyoruz, ne bir çay içiyoruz.
Böyle bir şey. Çayı artık hatırlatma yeter. Günde burada 50 bardak çay içiyoruz. Ama diğer dediklerin hepsi doğru.
Allah.
İnşallah yapalım kanka. Vallahi Kazım'la bir kafayı kıracağımız bir projemiz var. İnşallah bir gün kaçacağız buradan. <laughs> Öyle mi agam?
Bir hafta ben garanti olmayacağım gibi de.
Yani bir kaçacağız buradan gerçekten. Şu borçlarımızı bir Kazım Ağa'yla bir halledelim. Ondan sonra kardeşim bizi bulana aşk olsun.
Vallahi.
3,5 ay bir geçsin reisim, tamam mı?
Balık mı neymiş?
Agalarım, balıklarımız yakalandı. İlk vatozumuzu şutladık bile. O kendisi şu anda şu köşede duruyor. Balıklarımız metilende bir dezenfekte de oldular. Şöyle abi balıkları göndereceğiz ama saysa mıydık ya? Saysak fena olmazdı da. Şöyle bir tanesini bir salalım, izleyelim. Kardeşimiz ne yapacak bakalım, ölecek mi? Kardeşim ısıları aynı, derece aynı. Ondan sonra ne bileyim bakteri kültürünü de aşıladık. Ondan sonra cuma ne bileyim başka ne yaptık? İlacımızı da attık. Sabah sağlam bir geçiş yapacağız şimdi. Arkadaşlar biz ne yapalım? Bunları ilk önce bir saysa mıydık ya? Saysam efsane olacaktı ama. Bakacağız, bakacağız. Evet arkadaşlar ben bunları salıp geleyim. Tamam mı? Salayım. En azından orada da sayarım. Kardeşlerim tekrardan geldik. Her şeyi bitirdim. Ondan sonra geleyim dedim. Vallahi orada karışıklıklar oldu. O yüzden balıkları sayamadık yalnız. <coughs> Şöyle bir göstereyim fakat sanki yine bir karışıklık var gibi. Sanki bir karabalıklık var gibi. Sizce buradan bir takımı elesek hangi takımı eleyelim? Size onu soruyorum. Dur şunu kapatayım yansımasın. Arkadaşlar buradan bir koloniyi elesek sizce hangisini elemeliyiz?
Ya da elemeyip mesela bir koloniyi aşağı Yunusların yanına mı çekseydik lan? Zaten şey olacak, size söyleyeyim. Mesela orayı artık çalıştırdık. Bilmiyorum niye böyle bir şey yaptık ama Yunuslar da böyle olmaz. Bize Yunus da lazım ki şu an Yunus da gözükmüyor. O su leş gibi oldu tabi dalgalandığı için arkadaşlar. Ama bu arada yavrular rahat etti en azından. Hakikaten sağda solda geziyorlar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 tane falan görüyorum. Gördüğüm. Vallahi agalarım ne yapacağımızı bilemedim. Şuraya tabii bir su değişimi hemen acilen yapılması lazım. Bunlara da sabah kahvaltısı vermedim ama sanki arkadaşlar yine mi karabalık oldu? Şu streslerini bir atsınlar. Sağda solda bir gezinmeye başlasın balıklar. Ama küp atacağız buraya. Tabii küp atamadım. Bir an bir müşteriler falan geldi gitti. İlgilenemedim yani akvaryumla. O yüzden direkt balıkları attım. Keşke bir sayabilseydim ama sayamadım da maalesef. Saysaydık çok iyi olacaktı. Ne olduğunu bilirdik en azından burada. Ama abi buradan bir koloni çıkması şart. Yani acaba hangisi çıkacak? Ne bileyim abi, hangisini çıkarsam, sarıyı çıkarsam, Yunusların yanına koysam Allah var güzel olur, tamam mı? Hani çünkü sarı mavi kombinasyonu, sarı prenses Yunus prenses kombinasyonu çok güzel oluyor. Güzel bir görsel veriyor sizlere. Belki öyle olabilir. O zaman buradan kaç tane balık çıkar? Burası biraz rahatlar mı diye şöyle bir bakıyorum ama zannedersem abi kaç tane sarımız var ki? 1, 2, ondan sonra ama şurayı sayamıyoruz ki çok kalabalık. Orada bir ya 10'dan fazla gibime geliyor. 10-12 civarında benim tahminim bir sarı prenses var. Ha, çıkarsam rahatlar mı? Bence ne yapalım biliyor musunuz? Sarı prensesi çıkartalım. Iceman'i çıkartalım. Iceman'den gönlüm geçti. Bu kadar karabalık akvaryumda yapmayacağı belli oldu. Iceman'i çıkartalım. Iceman'de bir 4-5 tane olması lazım şu anda bende. O zaman ne yapar? Ana Yunus var lan burada. Yanlışlıkla bunu buraya salmışız ha. Bir tane Yunus buraya gelmiş. O yüzden demek orada 18 tane saydım. Demek ki bununla birlikte 19, bir tane daha olsa 20. Vallahi agalarım. Evet. Buradan sarı prensesleri ve bence Iceman'leri çıkartalım. Ben böyle düşünüyorum. Size de yorumlara bırakıyorum. Sizce buradan hangi koloniyi çıkartalım? Sarıyı Yunusların yanına kaydırsam Allah var güzel olur. Tamam mı? Görselde güzel durur. Hem burası güzel durur hem orası da biraz rahatlar. Biz bir ara bir dün birkaç takımı satmayı düşündük arkadaşlarla. Tamam mı? Hani dedik ki hafiflesin falan fistan tarzında. Sonra vazgeçtim. Abi satarsam buradan neyi satarım? Sarıları aşağıya indiririm, tamam mı? Beyazı satar mıyım bilmiyorum ama herhalde beyazı satacağım gibi. Beyazı satacağım gibi arkadaşlar. Bilmiyorum, karar veremedim daha tam olarak. Hangi koloniyi buradan sizce çıkartmalıyım? Mavilerin de çok karabalık aslında ama mavileri de çıkartmak istemiyorum.
Abi bir size bırakıyorum. Bu kısmı biraz size bırakıyorum. Yorumlarda yazın. Sizce buradan bir koloni satalım mı? Sarıyı aşağıya indireceğimi artık kararını verdim, tamam mı? Sarı Yunusların yanında takılacak. Çok güzel olacak orası. Yunuslara da bir su değişimi yapacağım. Orası da inşallah çok güzel olacak diye tahmin ediyorum. Duruma bakacağız. Agalarım ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Vallahi yem siparişi de vereceğim. Yemlerim kalmadı. Tabii az miktarda var. Siparişleri vermem gerekiyor ki yetişsin daha tam bitmeden elimde sizlere gönderebilecek yemimiz olsun. Arkadaşlar şuradan alayım da yavrularımıza bir atalım. Dükkana gelen herkes diyor ki abi senin balıklar gerçekten büyükmüş ama belli olmuyor diyor videoda. Gerçekten öyle abi. Yavrularımız ciddi manada büyüdüler. Ondan sonra şuraya da atayım yem. Burada sarı prenseslerimiz falan da var. Sarı prenses, Avratus. Onlar göstermeyeceğim, gözükmüyorlar bile ama burası gerçekten güzel gözüküyor. Ondan sonra burada yavrularımız dönmeye devam ediyor agalarım. Yunusları ayrı bir yerde boylandıracağız. Çünkü öğrendiğime göre Yunus diğer türlü olmuyormuş. Ölüyor dediler Yunus'un yavrusu. Büyük yerde olmuyormuş. Bunu küçük dar alana koymamız lazımmış. Büyük ihtimalle bunu lepisteslerin yavrulukları var diye hatırlarsınız. Bir ara biz şurada yapıyorduk. Öyle bir şey yapacağız gibime geliyor açıkçası. Abi oralara yem attık ama acaba şu cikletlere falan da bir yem atsak mı? Stresleri sizce gitmiş midir? Ama streste oldukları balıkların nereden belli biliyor musunuz? Hepsi bir köşeden yüzüyor. Ama burası kalabalık agalar. Burası kalabalık gerçekten. Bir koloni belki azaltabilirim. Ha azaltırsam Yunus'a yönelirim arkadaşlar. Atıyorum mesela onu satarım. Oradan gelen parayı direkt Yunus'a basarım gibime geliyor. Şöyle bir yem atacağım bakalım acaba yiyecekler mi? Oğlum yok ya, ne olursa olsun bizim cikletler <laughs> affetmiyor abi. Yine her türlü o yemi yiyorlar. Bak yem olunca herkes bu köşeye geldi ha. Allah agalarım. Görselde harika. Yani tam böyle dükkanda tam ilgi çekici akvaryum buydu. Burayı doldurdu yani, tamam mı? Ama sanki bir koloni buradan bize veda etmeli gibi. Iceman'i satacağım. Valla çok güzel bir balıktı ama ben artık ondan sıkıldım. Bunun yavru vereceği bana yok gibi. Biraz daha atayım mı? Aslında çok da atmayayım çünkü stresli olabilirler. Çünkü yeni yer değişti. Agalarım ben ufaktan kaçıyorum, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere agalarım.